Ziraat Mühendisleri Odası Bolu İl Temsilciliği, tarımsal öğretimin başlangıcının 175. yılı nedeniyle Anıt Park'ta bir tören düzenledi. Türkiye'de tarımsal öğretimin başlangıcının 175. yıl dönümü nedeniyle Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Ziraat Mühendisleri Odası Bolu İl Temsilciliği tarafından Anıt Park'ta Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu ve günün anlamına yönelik basın açıklaması yapıldı.
Şöyle bir saygı duruşuna bulunayım ben.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Ziraat Mühendisleri Odası Bolu İl Temsilciliği üyelerinin katılımıyla gerçekleştirilen tören Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Daha sonra Bolu Ziraat Mühendisleri Odası İl Başkanı Niyazi Kalfa bir konuşma yaptı. Konuşmasına 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlayarak başlayan Bolu Ziraat Mühendisleri Odası İl Başkanı Niyazi Kalfa, ülkemizdeki tarımsal öğretimin başlangıcına ilişkin bilgiler verdi.
Basınımızın dün olan 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Ondan sonra da bizim 10 Ocak 1846 yılında İstanbul'un Aymama çiftliğinde başlayan ilk disiplinli ve ilkeli tarımsal eğitim ve öğretimin başlangıcının 175. yılı kutlu olsun bütün meslektaşlarımıza, çalışanlarımıza, çiftçimize, tarımdan geçinen bütün insanlara. Bilindiği gibi 175 yıldan bu yana tarımsal eğitim devam etmekte. Önce lise düzeyinde, daha sonra da Yüksek Ziraat Enstitüsü ve Ziraat Fakülteleri boyutunda devam etmektedir. Günümüzde 44 tane Ziraat Fakültesi vardır ve 2020 yılında bu ziraat fakültelerine 5500 öğrenci kayıt yapmıştır. Doluluk oranında %80-90 oranında gerçekleşmiştir. Bu miktarı biraz fazladır. Çünkü çok talep oldu mu meslektaşlarımız iş bulmada zorluk çekiyorlar ve bunların daha kaliteli, daha nitelikli, nicelikli olması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.